Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz ama çok güzel şeyler gelmiş.
Aynen bir sürü elmas. Aynen şeyler, bir sürü elmas replikleri gelmiş ama onlar gerçek para, biz almayız.
Evet. 49 tane şey benim yine 50 elmasım oldu arkadaşlar. Baga girdi. Sonra 20 oldu. Sonra ben yine 50 yaptım. Bunları alabilirim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada.
Ateş senin kaç elması var?
Benim 80.
Ha. Normalde benim
Arkadaşlar şu an oyuna gireceğiz. Ama ben bir görevlere bakacağım.
Evet arkadaşlar, ben de görevlere bakacağım.
Ama Yunus bir şey...
Ateş, sana kulağına bir şey diyeceğim.
O kim?
Evet arkadaşlar, bu sefer ikimiz de video çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen ikimiz de videodayız arkadaşlar.
Yani ama ikimiz de tamam. Ateş, ben bir yer seçeceğim.
Yunus
Onu ay, tamam mı? Çift hesaplaşma aç.
olur ama bir şey diyeceğim.
Ay.
Hiç çıkışa basma, tamam mı? Benim takımda 5 maç yap diyor.
Tamam.
Sende de var mı?
Bakayım.
Takımda 5 maç yap.
Takımda 5 maç yap. Benim 10 kez tekrar oyna, seçtiğini kullan. 10 kez tekrar oynayalım mı?
Ben 5 kez yapabilirim.
Senin görevini ne yaparız?
Senin de 5'ini doldururuz.
Tamam olur. Benim beşimi de tamam.
5'ini doldururuz ama benim görevim olur. Biter. Sen al. Sen al.
Benim beşliği de doldururuz, tamam mı?
Arkadaşlar Yunus alıyor şu an. Ben ondan ayrılıyorum. Siz Yunus'u o ekranda görüyorsunuz. Beni de bu ekranda görüyorsunuz. Değil mi Yunus?
Evet, benim biraz internet kasıyor benimki de. Adam var.
Yunus çabuk topla bana, öleceğim.
Ateş toplayamaz. Öldük öldü ben de biliyorum. Evet.
Arkadaşlar tabii arkadaşımın Spike yok.
Benim de daha hayırlı sorun çıktı. Benim sorun.
Arkadaşlar
Öldüm.
şu an maça girdik. Yine.
Tekrar demem lazım benimki de.
Hadi çabuk ol.
Tekrar evet demem lazım benimki de. Seninki de mi öyle?
Evet ben de 5 ama arkadaşım da 10.
Benimki de 10.
Benim 5.
Benimkini 10 kere yapabilir miyiz?
Yapamayız. Ben 5 yapabilirim.
O zaman ben de senden çıkarım.
Ama aslında 10 yapabilir. Ben hiç çıkmak istemiyorum ama o sadece oyuncumu değiştireceğim de çıkarım.
Tamam o zaman oyuncunu değiştirelim. Benim internet arada bir donuyor ya.
Arkadaşlar şu an Yunus hadi gel. Tabii Yunus Kral onun ismi, benimki de King Ateş, yani Kral Ateş.
He.
Ya
Arkadaşlar geliyor. Ama ben bunun öcünü alırım.
benim internetim gittiği için öldürdüm adamı.
Arkadaşlar ultisi boşuna gitti.
Çünkü benim internetim kötü oldu.
Kasıyor.
Benimki kasıyor arkadaşlar.
Benim şu an ultim var tabi.
Arkadaşlar.
Aha.
Aa, biz siz kimsiniz?
Al.
Kimsiniz? Ama nasıl hepsini aldım ama ya. Ateş sen de öldün herhalde. Oo, az kalsın ölüyordu.
Arkadaşlar şu an ben bir ekranımı aydınlattım güneşle.
Ben de doğdum. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bu arada o yükleri de saysaydık Yunus'un 4 benim 13 yüküm olacaktı. Hadi tekrara bas.
Benim bir kere oldu. Neden bir tane görev doldu benimki de?
Senin çünkü internetin kastı.
Doğru ya.
Sen al hepsini. Yardım! Ya yardım etsene ya Edgar.
Ben kaçıyorum. Hadi selametle. <laughs>
Sen benim ölmemi mi istiyorsun?
Yo, yük alıyorum. Sonradan biz vuracağız adamları.
Abi kaç kaç.
Selamünaleyküm.
Yunus kaç.
Sana vuruyor beni vuracağına. Abi ben de öldüm ya. Abi az kalsın ölüyordun değil mi?
Dur Yunus'u kurtarayım.
İnternetim yüzünden. Beni kurtardın. Sağ ol.
Kanki.
Kankim, kankim.
Uy.
Ne haber kankim? Yok benim internet gitti be.
Oha. Gidiyordum.
Aaaa, no.
Gidiyordum. Vur vur.
Abi öldün sen.
Hadi gel kaç kaç.
Cehennemine gitti adam.
Mr. P.
Sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin? Benim Mr. Ay Mr. P'den korkun mu var? Kralım deme Ateş.
Ben de kralım. Ama arkadaşlar bizim Supercell'e aslında teşekkür etmemiz lazım.
Evet ya, onun sayesinde bu karaktere sahibiz.
Edgar bedava. Ben vurdum. Ultinin başına gitti.
Senin yüzünden bak. Aha.
Arkadaşlar.
Benim internetim gitmeseydi almıştım ya.
Benim 7 yüküm oldu. Yunus gitti, yükü kaybetti.
Kaç yüküm vardı ki?
Ben ölmeseydim 7. Çabuk gel.
Ben gitmiyorum.
Hadi Oktay.
Adamları öldüreceğim.
Oha.
<laughs> <laughs> İkinci de aldı adam.
Olsun, 3 maç oldu. Senin iki mi?
Evet. Benim artık güzelse. Her maçta da ikinci oluyoruz ya.
Daha demin ama aynen komik. Ama neyse biz maça girelim ya. Neyse kanki.
Her maçta da ikinci oluyoruz.
Aynen.
Birinci olalım kardeşim, birincilik istiyorum ben.
Yunus dondur. Bu seni bir dondur, bir şey diyeceğim özel.
Ateş bir şey konuşuyor. Ben duymuyorum arkadaşlar. Duyamıyorsunuz galiba. Ben ama benim sesimi çıkarmıyorum arkadaşlar.
Korona olmasaydı yanımızda olsaydınız siz de duyardınız arkadaşlar.
Hayır.
Ya özel.
Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar maça devam ediyoruz biz.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şu an maçtayız.
Evet, görüyorlar arkadaşlarımız. Neden söylüyorsun? Anca boş konuşuyorsun Ateş ya.
Bilmem ki arkadaşlar.
Evet, daha yeni abone.
Bu arada arkadaşlar
Durun bir şey diyeceğim arkadaşlar. Daha abone. Çünkü daha yeni ikinci video.
yılbaşına az kaldı. Yılbaşında video çekemeyebiliriz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yıl ve Ateş Bey'in doğum gününde artık Minecraft çekmeye de başlayabiliriz.
Hatta arkadaşlar belki yılbaşında video çekemeyebiliriz. O yüzden şimdiden yılbaşınızı kutlayalım değil mi Yunus?
Evet. Yılbaşı. Bu.
İyi nicelere.
Benimki dondu arkadaşlar ya.
Arkadaşlar geldim. Yunus'a ya o o o o o o o o o.
Ben bu arkadaşı döveceğim. İnterneti yani. Aa, bu bizi yerim be.
Oy.
Kaç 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 kaç, bu bizi yer ya. Çiğ çiğ beni yer değil mi?
Arkadaşlar bisküvi gibi yer. Hatta içine çilek bile koyar.
Sağ ol, o zaman yiyemem.
Oha!
Allah! Kaç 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 kaç.
Oha! Arkadaşlar.
Her maç ikinci olduk be. Birinci olmak istiyorum ben artık.
Benim görevim oldu.
Benim görevim daha ay 6 var.
Aa, arkadaşlar benimki olmamış. Hemen para... Yunus senin kaç liran var oyunda?
Benim ne kadar jeton geldi?
Hayır para para.
Bana 204 jeton geldi para.
Sarı sarı, pembe değil.
Benim pembe
Sarı diyorum, sarı.
sarı 32 TL'm var.
Benim 14.595.
Ben paramı harcadım.
Arkadaşlar ben hiç bir karakterimi yükseltmedim. Sadece
Yükseltmedim ben. Şeyi ben bir kere yükseltmek istedim.
Spike'ım 6. seviye ve şükrettim, onun aksesuarını aldım. Ve 1000 lira harcamadım ama ben sonra bir daha harcamadım. Senin mor yıldızlardan kaç tane var?
840.
Benim 1000.
Birazdan benim de 1000 olacak, mega binlik gelirse atacağım ben.
Sen mega mı açacaksın? Ben açayım mı?
Açma.
Arkadaşlar ama ben de bakacağım çünkü o benim yanımda değil.
Oh yeah, aldım adamı.
Oh, güzel. Gelsene yanıma o mavi şeyi.
Sen de geldi, sen de geldi. Sen de beni dövecek ya. Sen de baba, sen de baba dövme ya. İnternetim gitmeseydi kaçmıştım. Ya internet gidiyor benim ya.
Oha ben ölmedim.
Senin nasıl gitmiyor?
Sen de şurabıl.
Neden vurmuyorsun Ejder'e?
Aha.
Al Fabi, ben öldürmüştüm. Senden intikamını almak ister. Nerede Fabi? Ben yine onu öldüreceğim.
Öldüreceğini hiç sanmıyorum.
Çünkü kaç yük oldu ki?
Benim 7 yüküm var, senin 0. Belki onun 10 yük olmuş olabilir.
Oh. Bu 7 yük oldu ya. 8 yük hatta, kaçalım bunlardan.
Arnu'ya vur, Arnu'ya. Aha. Dur ben şuraya bir ulti atayım.
Fabi öldü ya abi. Yok Fabi burada, Fabi burada. Kaç oğlum kaç.
Ben mi kaçayım?
Kaç kaç.
Ya benim 7 yüküm var. Ama sen de geldi.
Bak benim sorunum.
Ben Sandy'yi görmedim ama
Ben sana demedim mi?
<laughs> arkadaşlar kupası gitti. <laughs>
Yo bana 3 tane artı verdi, sana 0 tane.
Olsun. Benim arkadaşlar ben 2,5 ayda 2,5 ayda 5000 kupa yaparım dedim Yunus'a.
Benim 12 rütbem oldu.
Tam 2,5 ayda 5000 civarındayım. Hatta
Öyle bir sözünü hatırlamıyorum ben kardeşim.
hatırlamıyor musun?
Evet hatırlamıyorum.
Arkadaşlar 5810 liram var. Aman lira demişim.
Kardeşim neden tekrara basmıyorsun?
Kardeşim sen girmedin.
Beynini yiyeyim. Neden tekrara basmıyorsun?
Savaş topuna gir.
Girmiyorum o.
Al.
Acaba sabah topunda benim de vardı değil mi? Helal olsun sana sabah.
Ama boyla girmen lazım.
He?
3 maç boyla girmen lazım.
Ya 3 maç bu ola lütfen.
Aslında 3 maçla değil. Savaş topunda 3 maç, bir de boyla 3 maç. Ben ikisini bir anda yapacağım.
Aa, bunları ben öldüremem.
Yunus kardeşim. Galiba arkana dikkat et çünkü arkanda bir yerin gözüküyor.
Ha biraz. Yok.
<laughs> Arkadaşlar gözüküyor ama farkında değil.
Sana ne yapayım? Hadi on golü. Hayır. Ben sözümü aldım.
Arkadaşlar.
Seni döverim Leon. Adamı da sabını bozma biz Türk'üz.
Biz de Bodrum'uz. Yani Türk Bodrum Konacık. Ben hop ulti. Hadi bakayım.
Söyleyeyim bak Leon'a.
<laughs> Ultisi boşuna gitti.
Ama sekiz. Aa billahi sonunda.
Benim internet gitti. Saymıyor geri. Yani saymadı geri ama doğdum. Ama benim internet gitti ya. Senin bir internetin var ya.
Herhalde benim de gidiyor. Benim de gidiyor Yunus şu an. Benim bağlantım koptu.
Benim de koptu.
Şu an abuk subuk hareketler yaptırıyor bana.
Nani gol atamazsın. Nani'ye git ya.
Benim ultime yakalandın hani.
Tamam öl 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 öl. 8 öl.
O ne biçim?
8 neden ölmedi? Aa ölmüş ya. Beni maçtan attı ya.
Kaybettik.
Tam tekrar bas.
Benim oyundan da maç bitti yazıyor. Aha.
Tekrar bas.
Benim oyuncumu değiştirmem lazım, üzgünüm.
Neden tekrar bas?
Çünkü oyuncumu değiştirmem lazım.
Ben oynamıyorum sen.
Ha. Hadi pışık yağlı kaşık. <laughs> Arkadaşlar Yunus'u benden attım.
Tamam at, bana kutu geldi. Sana açtırmayacağım.
Açtırma bir şey çıkarma. Bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bakıyorum.
Ne çıkmadı.
Büyük kutuymuş. Bir şey çıktı.
Çıkmadı be. Çıkmadı.
Yok çıkmadı.
Senin şanssızlığın kardeşim. Neden yanıma geliyorsun?
Arkadaşlar Yunus'a bir şey çıkmadı.
Şanssız. Şanssız be.
Ya Sveta'nın yatağı çık.
Şanssız, şanssız.
Sveta'nın yatağı. Sveta'nın yatağını bak. Ya o senin yatağın. Hayır Sveta bizde yatacak bugün. Neyse arkadaşlar maça girdik.
Evet. Girdik sanki.
Ay Yunus'tan ayrıldım doğru ya.
Tam ben de senden çıkıyorum.
Unuttum. Ben senden çıktım ki sen niye benden çıkıyorsun?
Ben de çıktım seni seçtiğin savaş topundan.
Az.
Aa keşke yapmadım.
Oh! Çok güzel oldu.
O büyüksün. Ya öldüm vallahi ya. Böyle mutluluk olamaz. Ya bak bu arkadaşlar bunu noob pro demek diğer pamdur. <laughs> Arkadaşlar kendine ateş noob dedi. <laughs> Aa düştü sana.
Şu an yalan mı atıyorsun Yunus?
Ay yok demedim. Dedim ben sana. Sana şaka yapmadım mı? Ha ateş noob.
Ne zaman?
Annem noob pro demek demedim mi sana?
Ama vallahi delirme çarpılacak.
<laughs> İnandın. İnandın, inandın. Ateş unuttun mu? İnandın sen ya. Çünkü Noob'un pro olduğunu sandım ben deyince. <laughs> Şakaladım seni.
Trollendi ateş.
O alıyordu. Ya git, git, boş ver. Yunus yanımdan gider misin? Arkadaşlar gel yanıma gelin.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tam 15 dakika 58 saniye oldu.
Arkadaşlar benim fazla oldu 15 dakikadan.
Bakayım ateş. Benimki de o. Benimki 16 oldu. Seninki daha 15.
Göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çıkma. Ben arkadaşlar Yunus videosundan çıktı ama benden izliyor ve benden konuşuyor değil mi Yunus?
Evet. Ben videomu kapatmadım daha.
Arkadaşlar onun tam 16 dakikası oldu.
Videomu ben. Yo, ben durdurmadım daha. Çekiyor.
Ha arkadaşlar Yunus en çok dakikalı videonun sonunda biz videoyu kapattığımızda en çok dakikalı olan kazanacak değil mi Yunus?
Bak bak benimki 16.37 saniye. Seninki 16.21 saniye bak. Benimki daha öndeymiş. Ben ilk başladım çünkü sen.
Seninki kaç?
Benimki 16 dakika 50 saniye oldu. Seninki?
16.33.
Demek ki ben daha önce başlamış.
Arkadaşlar şu an biz kazandık.
Arkadaşlar ben Ateş gelsene ya.
Savaş topunda iki maç daha kazanırsak olur.
Benimki maç değil ki. Ama benimki şey yani.
Hadi çağırdım çağırdım.
Ben maçtayım.
Çıkardım.
Tamam çıkar. Leon arkadaşım.
Senin arkadaşın Leon, benim Edgar Colt.
Onlar geliyor.
Bir dakika dondur videoyu. Özel çok komik bir şey diyeceğim. Arkadaşlar çok komik bir şey diyeceğim. Benim bir arkadaşım var. Onların bir tane kuzeni midir, kardeşi midir, kardeş değil kuzeni midir? Aynen kuzeni neyse ne işte arkadaşlar. O acılara yürüyorum şarkısını yani Cennetten Çiçeği birçoğunuz biliyordur. Ne diyor biliyor musun Yunus?
Evet, onu ben de biliyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Araba kaza yapsın gitsin. Şimdi de yenisini uydurmuş. Acılara yürüyor korkmuyorum. Kamyon kaza yapsın gitsin. Bir de bütün küfürleri konuşuyor bebek haliyle.
Öyle diyor.
Bir kere amcasına mıdır nedir, dayısına mıdır her neyse. Ona ne yapmış biliyor musunuz? Bir kere arabayla giderken gitmiş bütün küfürleri yazmış.
Benim internetim bitiyor. Hemen alırım yani. Abi. Leon öldü, ben de gelen şeyi öldürdüm. Gelen Leon öldüren kişi öldürdüm. Ölmek istemiyorum. Bunu nasıl öldürüyorum ama attım aldım. İkinci oldum. Hadi Leon Leon'u. Hadi bir Leon'u.
Arkadaşlar.
Neden Leon? Neden?
Çünkü Yunus çok kötü oynadı.
Ne? Neden yalan atıyorsun?
Ben seni görmedim.
Güzel oynadım bile yalan atıyor. Git o zaman izle videomu.
Ben nereden bileyim? İzlemeyeceğim arkadaşlar. Ben çünkü bir sürü videosunu izledim.
He, like atmış. Ben
Abone oldum hatta ya.
doğru yap.
Bana bir de çocuk geri bildirim attı.
Yo atmadım.
Attı sonra geri çekti.
Like attım, abone oldum senin kanalına. 7 kişi senin kanalına abone, benim kanalıma 2 kişi.
Şükret ki video çekmeyi öğrendim arkadaşlar.
Ben gösterdim. Atma.
Sveta gösterdi. Unuttun mu?
Yo. Neden atıyorsun Ateş?
Kanalı ismini ben söyledim. Ve Brawl Stars ismini ben yazamıyordum.
Ben yapabilirdim ama. Ben de yapmayı biliyordum. Sana yapardım. Ama Sveta izin vermedi.
Ama Sveta yaptım.
Ha?
Ben cici annem olduğu için Sveta diyorum.
Ne dedi?
Benim cici annem olduğu için Sveta diyorum.
He, söylüyorum izleyicilere. Cici annesi olduğu için Sveta diyoruz.
Arkadaşlar hiç utanmıyorum. Hiç utanmıyorum. İstediğin kadar söyle. Ama ben utanmam. Ben böyle şeylerden istediğin kadar söyle ama utanmam.
Benim videom 20 dakika olmuş, artık izlemezler.
Gerçek insanlar için de iç acı hiçbir şeye mal olmaz. İnsanlar kız gülmez gerçek acı içinde.
Bakayım seninki kaç dakika? Benimki daha oldu. Artık duralım bence çünkü izleyemiyorlar.
Arkadaşlar ben durmayacağım.
Çünkü çok uzun dakikaları yetmez ya.
Ben son bir maç daha oynayacağım, bırakacağım.
Ben de son bir maç oynayacağım.
Arkadaşlar
Ateş çift hesaplaşma oynayalım bir kere onlarla birlikte.
hayır.
Tamam. Ben de seninle oynamayacağım.
Videodan sonra oynarız.
Ben seninle oynamıyorum o zaman bir daha.
Oynamam.
Brawl Stars.
Arkadaşlar bizim takımda bir tane Byron var, bir tane Edgar var.
Uy. Aha, az kalsın gol yiyordum.
Aha Colette var karşıda. Yani Colette. Aha gol yedik.
Aha gol yedik.
Şimdi topun oraya.
İnternet gitti Ateş. İnternet.
Ateş niye gitmemiş?
Arkadaşlar gördünüz mü?
Benimkinde gitti. Hadi. Yine geldim.
Oy arkadaşlar bana vurduğu an canım artıyor. Bana zehir şeyi çıkıyor ve canım artıyor bana vurduğu an. Aha arkadaşlar vur vur vur, yeter ki vur. Uy arkadaşlar.
Öldürem. Benim bağlantı gitti arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Ultisi başına gitti ama öldüm. Arkadaşlar neredeyse dünyanın her yerinde bu oyun oynanıyor değil mi Yunus?
Evet. Bir sürü kişi oynuyor.
1 milyonu geçer.
Hatta evet. Ben diyordum az kalsın sen de.
Arkadaşlar demeyecekti.
Yo demeyecektim. Bir diyordum sen dedin.
Arkadaşlar ben bir maç kazanana kadar pes etmeyeceğim. Maç kazanana kadar pes etmeyeceğim.
Ben de ya bir tane maç kazanacağım ben de.
İlla birinci olacağım. Sen de mi?
Evet ben de.
Birinci olmadan bu videodan çıkmam arkadaşlar.
Ben de.
Ben öyleyim.
Ben de. Gıcık oldum. Hiç maç kazanamadım da.
Arkadaşlar YBC ama gerçek değil.
Yo YBC gerçeği.
Hayır, bu oyundaki ismini koyan gerçek değil. Çünkü YBC'nin mortisi yok.
He doğru. Yo var.
Var ama şöyle değil. Yani aksesuarı var değil mi?
Evet.
Onun aksesuarı yok.
Hadi bakayım bro, kandırdım. O sen kimsin ya? Abi adamın yanında arkadaşı varmış ama yeni doğdu arkadaşı ama ben onu öldürdüm, sonra da onun ultileri beni öldürdü. 10 yüklüsünüz. Ölme be.
Arkadaşlar şu an çok iyiyiz.
Arkadaşlar şimdi düşüyorum.
Arkadaşlar. Oh my god.
Oh my god demeyi bilmiyor.
Arkadaşlar
Oh my god. I'm oh my god diyor. Bir de oh my god diyor. Bizimki de vardı be. Enjoy.
oh my god.
Oh my.
Bunu bilerek dedim arkadaşlar ve ben maç kazandım. Görevimi başarıyla tamamladım. Ve ne açıyorum arkadaşlar?
Ben kazanamadım. Ben kazanamadım. Ben kazanamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar para alıyorum. En azından çok iyi.
Arkadaşlar ben kazanacağım.
Çünkü ben paralarla istediğim karakteri yükseltebilirim. Hatta bütün karakterlerimi bile yükseltebilirim. Ama arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Şaka yaptım. Yunus'u izliyoruz. Yunus Kral bakalım ne yapıyormuş. Siz ona götürmeyeceğim kendimi. Gitmeme de hiç gerek yok. Onu izleteceğim size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu arada video sihirli annem izliyorsanız ondan az değil mi Yunus?
Öldüm.
Hadi selametle Gale'ı öldürdü adam.
Arkadaşlar Yunus'un interneti koptu.
Gel oğlum. Benimki gitmedi.
Yunus siz ikiniz 5 yüklüsünüz ve senin arkadaşın Ems ve Nıtrotomi değil mi ismi?
Hayır, hayır, hayır. Girdi.
Yunus'un 6 yükü oldu ve şu an yanlarında bir Gale doğdu. Yunus kaçtı ama Ems ölüyor. Birisi Egdar'ı öldürdüler.
Siktirsin oğlum.
Siktir dedi.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum dedim. Sen siktir dedi anladın. Hayır, hayır.
Arkadaşlar ben yanlış anladım.
Kaç, kaç, kaç. Oo. Oo. Birinci olacağım, bana ne?
Birinci olmayana kadar Yunus kaçmaz. Yunus'un ve benim böyle bir huyum var. Arkadaşlar şu an maçtayım.
Ayan davan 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 davan.
Maçtayım dedim yani Yunus maçta.
Tekrar. Hadi lütfen. Yes, tekrar dedi. Bu bir. Arkadaşlar ben biraz maç daha oynayacağım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Çünkü arkadaşlar ben 64 tane jeton bana verdi ama.
Arkadaşlar benim videomun sonuna geldik. Hadi görüşürüz.
Selametle bye.